Herkese merhaba. İkinci videomuzda sizlerle beraberiz. Bugün neyi konuşacağız? Bugün hoş geldin Şubat diyeceğiz. Çünkü bitmeyen bir Ocak ayı yaşadık. Ortalama 4 ay kadar sürdü. Eğer hala Ocak'ta kendini hissedenler varsa hemen hızlıca kendini toparlıyor ve Şubat ayına merhaba diyoruz. Ya hocam biz neden bu kadar uzun bir Ocak ayı geçirdik? Ya bunu aslında bekliyorduk. Çünkü 2025 yılının döngüsü 9. Böyle çok hızlı akışkan bir enerjisi yok. Geçen seneye göre 2024 yılının için hepimiz çok hızlı geçtiğini düşünürken 2025 yılı biraz daha böyle sindire sindire geçecek. Bilginiz olsun. Yani böyle zamanın çok hızlı akmasını beklemeyin. 9 enerjili bir yıla girdiğimizde tüm evren olarak söylüyorum bunu, tüm dünyada bir şeyler kendini zorlaştırarak, sizin onu bırakmanız için zorlayarak ya da toplumların bazı şeyleri bırakması için zorlayarak önünüze getirir. Dersleri almanızı ister. Şifa dolu bir senedir ama şifası çok da kolay değildir. Lakin artık Ocak ayı geçti. Bunun başlangıcını, startını verdi ve Şubat ayı içerisindeyiz. Peki Şubat ayında bizi neler bekliyor? Şubat ayı 2 enerjisinin içerisinde 11'den 2'ye ulaşıyoruz. Ve burada genel olarak biz ilişkiler üzerine konuşacağız. Eğer hayatınızda toksit giden bir ilişki varsa, sizi artık mutsuz eden bir ilişki varsa, bu bir partnerlik ilişkisi olabilir, bir arkadaşlık ilişkisi olabilir, sosyal bir ilişki olabilir, iş ilişkisi olabilir, hiç fark etmez. Ama artık size zarar verdiğini düşünüyorsanız bu ilişkilerin bu ay içerisinde bittiğini, kendi kendine sonlandığını fark edeceksiniz. Biraz ilişkiler üzerinden çalışacak bir aydan bahsediyoruz. Alma verme dengesinin çok önemli olduğu bir ayın içinde olacağız. Şubat ayı kısa, yani 28 gün gibi görünecek ama gerçekten biz bu ayı da bir tık uzun yaşayabiliriz. Haberiniz olsun. Böyle çok istediğimiz hızda geçmeyeceğinden emin olabilirsiniz. Yine Şubat ayı içerisinde kadınlarla olan ilişkilerimize dikkat etmekte fayda var. Eğer ki etrafımızda şifa aldığımız, şifacılık talep ettiğimiz, eğitimler aldığımız kadınlar varsa bunların manipülasyonlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bunların sizi manipüle ettiğini fark etmiş olabilirsiniz. Bu farkındalık bir ay önce, yani geçen ay aslında kendini ufak ufak göstermeye başlamış ama bu ay artık bu ilişkinin bitme noktasına geldiğini ya da bitmesi gerektiğini fark edeceksinizdir. Kadın şifacılarla olan ilişkilerinize dikkat etmekte fayda var. Sizler evrensel olarak bu konuda muazzam bir etki olduğu için eğer ki arındırmak istediğiniz bir konu varsa, öğrenmek istediğiniz bir sistem varsa Şubat ayı içerisinde buna dahil olabilirsiniz. Çünkü 11 enerjisi temelinde çalışan bir Şubat ayı olacağı için spiritüel konularda da size oldukça destek verecektir. Arınmak, şifalanmak, kendimizi iyileştirmek, geçmişe dönüp geçmişteki problemleri çözmek, affetmek, ve belki bırakmak konusunda Şubat ayı size çok güzel enerjiler sağlayacak. Özellikle ayın ikisinde, 11'inde ya da 20'sinde doğduysanız, herhangi bir ayın ikisinde, 11'inde ya da 20'sinde doğduysanız bu ay özellikle size olabildiğince kendinizi affetmeniz, geçmişinizi affetmeniz, şifalandırmanız konusunda size fırsatlar verecek. Ayın etkisinde olacağımız bir Şubat ayı geçireceğiz. Ay enerjisi var. O yüzden duygularımızda dengesizlikler olabilir. Gel git gibi düşünün. Ayın bize her etkisinde neyi yaşıyoruz? Biz suyla ilgili problemler yaşıyoruz. Olabildiğince ayın ikisinde, 11'inde ya da 20'sinde doğan arkadaşlarım varsa lütfen dikkat edin. Evinizde herhangi bir su problemi yaşanmasın. Muslukları çıkarken kapatmakta fayda var. Bir diğer etkilenecek olan, hani böyle çok derinden etkilenecek olan grupsa ilk seslisi U ve Ü harfi olanlar. Sizler ay gezegeninden zaten etkileniyorsunuz. İlk sesli harfiniz U ya da Ü olanlar için söylüyorum bunu. Olabildiğince sinir sisteminize ve dalağınıza dikkat etmekte fayda var. Sizi sinirlendirecek insanlarla bir araya gelmemeye özen gösterin. Hayır demeyi öğrenin. Olabildiğince kendi içinize dönmeye özen gösterin. Çekmecelerinizi boşaltın, dolabınızı temizleyin, kullanmadığınız kıyafetlerinizi verebilirsiniz. Hiç okumadığınız kitaplarınız varsa kitaplığınızda yer tutması yerine onu okuyacak olan bireylere verebilirsiniz. Ya belki bununla bir gün oturur kahve içerim dediğiniz bir arkadaşınız varsa onunla da ilişkinizi bitirebilirsiniz ki bence bitirin. Bu size iyi gelecek. Kişisel yılı 1 olan arkadaşlarımız için. Bu arada kişisel yılları altı açıklama kısmını nasıl hesaplayacağınızı koyacağım ve oradan hesaplayabilirsiniz. Kişisel yılınız eğer 1 ise Şubat ayında 3 enerjisinde olacaksınız. Bol bol konuşmak isteyeceksiniz, sohbet etmek isteyeceksiniz, kendinizi ifade etmek isteyeceksiniz. İletişim kurarak bazı şeyleri çözmek isteyeceksiniz. Özellikle duygusal partnerlik ilişkilerinizde kendinizi anlatmak için çok fazla çaba göstereceksiniz. Bırakın, eğer karşı taraf anlamıyorsa bir şeyleri anlatmak zorunda değilsiniz. Şubat ayında kendinizi bu konuda çok da zorlamanıza gerek yok. Kişisel yılınız eğer 2 ise 4 enerjisinde olacaksınız. Her şeyi düzenlemek isteyeceksiniz bu ay. Evinizdeki eşyaları, iş yerinizdeki dosyaları, arkadaşlıklarınızı, ilişkilerinizi, belki çocuğunuzun okul hayatını, belki kendi hayatınızı ama bir düzenleme, tamamlama enerjisi içinde olacaksınız. Eğer bekleyen bir örgünüz varsa onu tamamlayabilirsiniz. Okunması gereken kitaplarınız varsa onları okuyup tamamlayabilirsiniz. Elinizde bir proje varsa ve henüz ortalarında ya da başındaysanız bunu tamamlayabilirsiniz. Tezinizi yazıp tamamlayabilirsiniz. Bu konuda size çok güzel fırsatlar verecek.
Kişisel yılı 3 olan arkadaşlarımız, sizlerse 5 enerjisindesiniz. Bu ay biraz daha böyle dışarıda olmak, gezmek, dolaşmak, arkadaşlarınızla zaman geçirmek isteyeceksiniz. Reklam yapabilirsiniz. Network yapabilirsiniz. Bu ay tanışacağınız herkes sizin ileride network sisteminize dahil olacaklar. Biraz daha dışarıda olmak isteyeceksiniz ve görünür olmak için muazzam bir enerjisi var. Eğer bir alanda görünür olmayı seçerseniz size çok güzel fırsatlar sunacaktır. Kişisel yılı 4 olan arkadaşlarım, sizler 6 enerjisindesiniz. Eğer bir estetik düşünüyorsanız bu ay bunun için muazzam. Saçınızı boyatabilirsiniz, kaşınızı yaptırabilirsiniz, kıyafetinizi değiştirebilirsiniz, tarzınızı değiştirebilirsiniz, diyete başlayabilirsiniz. Bu konuda size fırsatlar verecek, daha beden ve sağlık üzerine çalışıyor olacak. Ayrıca aile içerisinde çözülmesi gereken eğer bazı konular varsa bu ay kesinlikle bunu masaya yatırmanız şart. Bakacaksınız, belki bir miras olabilir, belki bir kırgınlık olabilir kardeşler arasında ama artık affedip onları sonlandırma zamanı. Lütfen bunu ertelemeyin. Eğer bir sorumluluğunuz varsa, özellikle yasal yerine getirmeniz gereken sorumluluklar varsa bu ay bunun için de çok güzel bir fırsat veriyor size. Kişisel yılı 5 olan arkadaşlarımız, sizlerse 7 enerjisindesiniz. Bu ay mümkünse bir spiritüel sistemin içerisine dahil olabilirsiniz. Eğitimler alabilirsiniz. Size çok güzel fırsatlar sunacaktır. Aldığınız bu eğitimleri ileride daha rahat kullanabilmeniz ya da onun üzerinde uzmanlaşmanız konusunda size fırsatlar verecek. Biraz daha içe dönük olacağınız bir ayın içindeyiz. Kendi başınıza olmayı seçeceğiniz, belki parklarda, bahçelerde yalnız dolaşmak isteyeceğiniz, inzivaya çekileceğiniz, çok okuyacağınız, çok öğreneceğiniz bir ayın içindeyiz. Yalnız olmak bir tercihtir. Bunu tercih olarak yapın. Kendinizi yalnızlaştırmayın. İnsan ilişkilerinizi bitirmeyin. Bunun bir tercih olduğunu olabildiğince insanlara aktarmaya özen gösterin. Çünkü bir sonraki ayda çok aktif olacaksınız. Kişisel yılı 6 olan sevgili arkadaşlarım, sizlerse Şubat enerjisini 8 olarak yaşayacaksınız. Aman gücünüze dikkat edin. Sanki böyle bu ay gücünüzü, dengesini her an kaybedebilirsiniz. Bir bakın bakalım gücünüzü dışarıya mı verdiniz? Yani sizin yerinize kararları başkaları mı alıyor? Maddi olarak gücünüz bir başkasında mı? Bu ay için bolluk, bereket dolu bir ay olacak size. Birikim yapabilirsiniz, bir yatırım hesabı açabilirsiniz, yatırım yapmaya başlayabilirsiniz. Ufak tefek yatırımların içinde olabilirsiniz. Eğer bir mahkeme süreciniz varsa bununla ilgili adım atabilirsiniz ya da bu sonuçlanabilir. Bu konuda size fırsatlar verecektir. Fakat sizin bu yılki Ana temanız aile ve sorumluluklar üzerine olduğu için mümkünse yasal olarak düzenlemeniz gereken konular varsa bunları atlamayın. Eğer bir dava açmanız gerekiyorsa ya da yasal olarak bir başvuru yapmanız gerekiyorsa Şubat ayının 8 enerjisini kullanmanızı öneririm. Bir diğer konuysa ailenizden gelecek maddi bir yardım olabilir. Kişisel yılı 6 olan arkadaşlarım, çünkü temamız zaten bu. Siz aile bireylerinden birine maddi bir yardımda bulunabilirsiniz. Bu da tamamen tercihin içinde olacak ama sizden bir kardeşiniz ya da bir aile üyeniz maddi bir destek bulunmanızı isteyebilir. Kişisel yılı 7 olan arkadaşlarım, sizler zaten yılın içine girdiğiniz andan itibaren daha yorgundunuz ya da bir şeyleri kenara atmıştınız. İnzivaya çekilmek istiyordunuz. Hatta biraz böyle insanlardan uzak durmayı seçtiğiniz bir yıl olacaktı. Ve tabii ki 9 yılıyla beraber, 9 ayıyla beraber Şubat ayındaki 9 enerjisiyle ilişkilerinizi ciddi anlamda sorgulayabilir ve bitirebilirsiniz. Buna dikkat etmekte fayda var. Belki acele etmeyip bir sonraki ay buna daha detaylı bakabilirsiniz. Kendinizi şifalandırmak, kendinizi affetmek, bazı durumlarda ya ben buna nasıl böyle cevap verdim diye düşünüyorsanız, kendi kendinize kavganız varsa bu kavgalarınızı bitirmek içinse muazzam bir zaman. Yine kişisel 7 yılında olduğunuz için Şubat ayı içerisinde de şifa seminerlerine katılabilirsiniz, seanslar, danışmanlıklar alabilirsiniz, terapiye gidebilirsiniz. Bunlar size iyi gelecektir, bilginiz olsun. Kişisel 8 yılında olan arkadaşlarım, zaten sizin yılın teması para, finans, güç, denge ve bir enerjisiyle başladığınız için geçen ay çok zordu sizin için, eminim bundan. Bir enerjisiyle başladığınız için bir yatırıma başlayabilirsiniz. Kariyerinizde yeni bir adıma başlayabilirsiniz. Belki sosyal medya işine girebilirsiniz. Bu konuda size fırsatlar verebilir. Bir proje yazabilirsiniz. İşinizden ayrılıp yeni bir işe başlayabilirsiniz. Sıfırdan bir kariyer oluşturmak için çok mümkün. Size çok yeni para kanallarının açılacağını söyleyebiliriz. Bunu araştırıp üzerine düşmeniz gerekecektir. Kişisel 9 yılında olan arkadaşlarım, sizler 11'den 2 enerjisine sahipsiniz. Bu ay gördüğünüz rüyalara lütfen dikkat edin. Bol su tüketin. Uyumadan önce neyin çözümlenmesini istiyorsanız rüyanızda onun cevabını isteyin. Muazzam şifa dolu, sezgi dolu bir yıldan bahsediyoruz sizler için. Çok keyifli ve çok güzel olacak. Yine kişisel yılı 9 olan arkadaşlarım, olabildiğince insan ilişkilerine dikkat edin.
Bu ay siz de biraz gergin ve sinirli olabilirsiniz. İkili ilişkilerde kırıcı olmamaya özen gösterin. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız arkadaşlarınızla buluşmamayı tercih edebilirsiniz. Partnerinizle eğer sosyal bir ilişki değil de daha aşk dolu bir ilişki içerisindeki bir bireyle görüşecekseniz, evli de olabilirsiniz. Olabildiğince söyleyeceklerinizi 3 kere düşünüp bir kere söylemekte fayda var. Hemen böyle her aklımıza geleni söylememenizi öneririm. Keyifli ve güzel bir Şubat ayı olacağını umut ediyorum. Dediğim gibi kısa 28 gün ama yine bize böyle sanki bir 40 günmüş gibi gelecek. Hiç önemli değil. Biz neleri atlattık? Ocak ayını atlattık. Bu bize herhangi bir şey yapar mı? Yapmaz tabii ki. Olabildiğince önümüzü görerek ilerlemek burada en büyük faydası olacaktır. Dediğim gibi sadece bu etkenler değil, gezegen yıllarınız da tabii ki burada çok etkileyici olacak. Onu da başka bir videoda umarım size anlatma fırsatım olur. Nasıl hesaplayacağınızı da dediğim gibi açıklamaya koyacağım. Hangi kişisel yılda olduğunuzu kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Sevgiyle kalın, güzellikle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.